Baksana ne güzel. yüz doksan yedi yaptık bile. İyi oynuyoruz ha.
Kazmatullah ne yapıyorsunuz?
İçeri gir içeri.
Ne?
Bassın biri. İçeride dur. İçeride dur.
Oğlum kazma herifler.
İnme sakın aşağı. Bekle. İçeri gir diyoruz adama ya.
İndim bile.
İndim mi?
Oğlum sen üstünden mi geldin?
Evet, üstünüze atladım hemen.
Manyak mısın? Ölecektin sen.
Oo.
Hayır ya. Gelme. Ka- kondu kafama ya. Kondu kafama ya.
Bu ne? Bu ne?
Kondular kafama ya.
Bu ne?
Lan ne oluyor Efe?
Çıkamıyorum. Gemiye çıkamıyorum.
Efe'yi gezdiriyor.
Hasar veriyor bu arada. O hasar veriyor.
Lan sana da binmiş Hamza. Aptal.
Bura nere?
Bilmiyorum.
Oğlum bir dakika dur dur. Bu map yenilenmiş bu arada. Gıcır diyor. Köprü gıcır diyor.
Ya gittik ya. Yok buraya yenilenmemiş.
Kim zıp kim en arkadaydı?
Bura böyleydi. Bir şey diyeceğim de ilk ben çıktım bu arada. Arkadan gelenleri söyle.
Hayır, en önde ben vardım. Bir kere boş yapma.
Ya en önde ben vardım. Kimseyi görmedim önümde.
Dur dur girme Efe. Bu map niye ölüm map'i diyorlar?
Ha. Kanka bizim kafamıza roket indi.
Daha mı şey?
Sen gemiye dön istersen. Sen gemide full bekle.
Ha, görüşürüz o zaman.
Ay geri yolladım.
Öldü mü belki?
Berke'yi geri yolladım. Robot toy mu? Oyuncak var lan.
Oğlum o bir şeyi çekiyor mu acaba?
Ah.
Lan! Niye bu hareket etti?
Evet.
Ya Berke!
Lan
Berke mi geldi?
lan bir şey oluyor. Karşıda bir şey oluyor.
Berke geldi.
Ya oğlum Efe, oğlum sen bana gemiye döndün ya, bir tane yaratık vardı.
Acaba Berke... Ha.
Ben de kaçtım ondan. Oradan atladım ölmeyeyim diye aşağı düştüm, bu sefer öldüm.
<laughs>
Sen niye aşağı atladın oğlum?
Bozuluyor teleport.
Lan Efe neredesin? Benim sesimi duyuyor musun?
Oğlum sen içeride misin?
Oğlum ben buraya nasıl geldim? Efe benim şeyim yok. Neredesin? Gel gel.
Sen neredesin asıl? Beraber mi geldik?
Oğlum neden ışınlandık? Ben niye ışınlandım? Hani sen tek ışınlanacaktın.
Salak, alete niye girdin? Tamam, burada taret var, buna dikkat et. Arkasından dolan. Şimdi soluna gideceğiz. Buraya. Gelebiliyor musun buraya? Sesime gel. Aman. Siktir. Oğlum çıkış da tam karşıdaymış lan. Kardeşim bırakmayacağım cesedini sen. Ben nesin? Biz adamları yarı yolda bırakmayız. Hamza başladı yine.
Ulan Efe.
Heh.
Naaşımı o pis yaratığın yanında bırakmadın ya, helal olsun sana.
Ben bırakmam.
Ne öldürdü o?
Taret. Berke gözümün önünde mermilere boğuldu. İn, indik indik yolla.
Hamza'yla.
Hamza kardeşim orada görüşürüz.
Gelin sesi bize gel.
Buradalar mı? Aha.
Oha. Kanka. Yaz.
Efe gelsene buraya.
Kanka cash register buldum. yüz on iki dolar.
Sağ.
Yapış. Bunu sikeyim.
Kanka geldi geldi.
Kayboldum. Sen be sen benle mi geldin? Bunlar gemiye gitti.
Sakin.
Ananı sikeyim.
Allah bak ne yapıyor işte.
Ya oğlum ya.
Kanka bizi görüyor mu direkt bu ya?
Kaldıralım mı gemiyi?
Gör, görüyormuş ya.
Kaldırıp.
Neyse.
Hı hı, ben Efe'nin cesedini alıp geleyim mi? O benimkini aldı.
Beceremezsin ya, beceremezsin.
Hiç denemesin ya.
Canavar başlarında bekliyor.
Oğlum adamın cenaz adamın naaşı adamın naaşı orada kaldı.
Yetişemezsin Berke, gel. Bir saat var.
Efe orada görüşürüz, sesime gel.
Görüşürüz.
Sesime gel unut.
Neredeydi Fire Exit hatırlıyor musun?
Lan neredesin?
İnşallah çalışıyordur. Dene. Her şeyi bırak dene. Ananı sikeyim. <laughs> Hayır ya. Of. Berke'nin üstünde de loot vardı ama işte sıkıntı orada. Yağız nerede?
Çok paramız var. Yaz gitti demek ki loot almaya.
Hayır oğlum burada Yağız. Tepesinde mi oğlum geminin?
Öyledir. Ya zamanımız yok. Gece olacak.
Oğlum Yağız yok bu arada. Geminin altında mı oğlum bu? Öldü mü geminin altında ya?
Yaz gel kalkalım.
Oğlum Berke'yi alamayacağız. yedi oldu ya. Aga be. Tüh ya.